Evet. Hasan bin Ali radıyallahu anh'tan Hazreti Ali'nin oğlu Hasan rivayet ediyor. O diyor ki şüphe ettiğin, yani iyi veya kötü olduğunu, helal veya haram olduğunu kestiremediğin zaman, mesela bir iş yapıyorsun veya bir şey alıyorsun. Ne iş yaparsan, ne alırsan, ne verirsen şüphe ettiğin vakit, yani o, o şeyin iyi veya kötü olduğunu bilemezsen veya helal ve haram olduğunu kestiremezsen o şeyi bırak. Kesin olarak helal ve doğru olduğun, olduğuna inandığın şeylere yönel. Zira doğruluk kalpte rahatlık ve kesinlik, yalan da zan ve şüpheden ibarettir. Demek ki bir adam şüphe ettiği zaman, yani iyi mi kötü mü olduğunu bilemiyorsa veya helal mi haram olduğunu kestiremiyorsa onu bırakacak. Doğruluk kalpte rahatlıktır. Kalbin rahat ettiği işleri yapacaktır. Rahat etmediği işleri yapmayacaktır. Çünkü kalp yalandan ve zandan rahat etmez. Evet. Şeddat bin Evs radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Akıllı nefsini kontrol edip Allah'ın çizdiği sınırlar içinde kalmaya mecbur eden. Akıllı kimdir? Nefsini kontrol edecek, Allah'ın çizdiği sınırlar içinde kalmaya mecbur edecek nefsini. Yani Allah'ın yasak yaptığı bir şeyi yapmayacak, Allah'ın emrettiği bir şeyi yapacak. Akıllı nefsini kontrol edecek. Allah'ın Allah'ın çizdiği sınırlar içinde kalmaya mecbur edecek. Ölümden sonraki hayat içinde çalışan kimsedir. Akıllı adam, akıllı kimdir? Ölümden sonrası için çalışan insandır. Ben ölünce ne yapacak? Adamın namazı yoksa, abdesti yoksa, zikri yoksa, fikri yoksa, emirlere riayeti yoksa, yasaklardan kaçmıyorsa ölünce işi felaket. Halbuki akıllı insan ne yapar? Öldükten sonrasına göre kendini ayarlar. Öldükten sonra kendine zarar vermeyecek işleri yapmalıdır. Öldükten sonra kendisine faydalı olacak şeyleri yapmalıdır. Öldükten sonra kişiye namaz fayda verir. Öldükten sonra kişiye zikir fayda verir. Öldükten sonra kişiye hayırlar yaptığı hayırları fayda verir. İşte bu fayda veren şeyleri yapacak.
Aciz insan da nedir? Akıllı insan demek ki ahiret için çalışır. Ahiret için hazırlık yapar. Aciz insan da önüne gelen günahları işler, Allah affederdir. Yani aciz insan işin sonunu düşünmez. Aklına ne gelirse onu yapar. Sonra da arzularına uyduktan sonra ne der? Allah affeder diye temenni eder. Halbuki ise nefsinin arzularına uyduktan sonra, yani günah işledikten sonra böyle düşünmek akıllı bir adamın işi değildir. Ancak aciz insanlar, nefsine hakim olamayan insanlar yaparlar. Canının istediğini, nefsinin istediğini, sonradan da Allah affetsin diye böyle der durur. Allah affetsin. Evet. Ebu Zer rivayet ediyor. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Bunlar düşündürücü hadis-i şeriflerdir. Üç kişiyi Allahü Teala sever. Bir, Allah'ın sevdiği üç kişiye gelince şunlardır. Bir adamdır ki bir kavme gelip onlardan, yani bir topluma geldi, onlardan kendisi için onlar arasındaki bir akrabalığa binaen değil de, yani ben sizin akrabanız olarak değil de ben bir garibim, doğrudan doğruya Allah rızası için sizden şunu istiyorum dedi. O kavimde ona, o toplumda ona hiçbir şey vermediler. Ama o kavimden bir adam baktı ona, adama, arkadaş ben size bir akrabalık olarak değil de Allah rızası için sizden ben bunu istiyorum deyince onlardan bir tanesi hiç kimsenin haberi olmadan tuttu o adama bir iyilik yaptı. Ötekilerin de haberi olmadı. İşte bu hiç kimsenin haberi olmadığı halde Allah için isteyene veren Allah-u Teala'nın sevdiği kuludur. Bak koca toplum ona bir şey vermedi. Ama o öyle bir yaptı ki hiç kimsenin görmeyeceği bir şekilde gitti o adama yardım etti. Bu Allah'ın sevdiği adamdır. İkinci Allah'ın sevdiği adam, bir cemaat, bir toplum çıktılar bir yolculuğa. Yollara devam ettikten sonra belli bir yere vardılar. Orada istirahate çekildiler. Herkes uyudu. İşlerinden bir tanesi kalktı. Allah rızası için bildiği ayetleri okumaya başladı. Ondan sonra Allah-u Teala'nın ayetlerini okumaya meşgul oldu. Sabah oldu. İşte herkes uyurken o kalkıp Allah'ın ayetlerini okuyan yolcu adam da Allah'ın sevdiği bir adamdır. Üçüncü adama gelince askeri müfrezede çalışıyordu. Allah askeri müfrezede harp ediyordu düşmanla.
Baktılar ki müfrezedeki askerler başa çıkamayacaklar. Onlar bırakıp gittiler. Ama bir tanesi arkadaş ben geri dönmek için gelmedim dedi. O müfrezede çarpışmaya devam etti. Sonunda ya muzaffer oldu veyahut da şehit oldu. İşte bu adam da Allahü Teala'nın sevdiği adamdır diyor. Şimdi bu üç tane Allahü Teala'nın sevdiği adamı anlattıktan sonra bir de Allahü Teala'nın hiç sevmediği adamlar vardır. Zaten bizim derdimiz de Allahü Teala'nın hiç sevmediği o üç adamı bilmek hususudur. Onlar da şunlardır. İhtiyar zani. İhtiyar bir adam zani ise, yani zina eden ihtiyar bir adam ise Allah onu sevmez. İki, kibirli fakir. Yani fakir ise bir de kibirli ise Allah yine onu sevmez. Üç, zulmeden zengin. Ama zengin herkese faydalıysa, kimse zulmetmiyorsa o zengini sever. Ama zulmeden bir zengin ise Allah-u Teala onu sevmez. İhtiyar zina eden adam, kibirli fakir, zulmeden zengini de sevmez. Evet. Şimdi bu hadisi şerif Tirmizi ve İbn Hibban ve Hakim'de vardır. Said radıyallahu anh bir yere girdi. Şöyle diyor Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kıldığı yere geldi. Namaz kıldığı yer onun ne olabilir? Hani bir musalla, namaz mescit olabilir. Herhangi bir namaz musallada olabilir. Oraya geldi. Baktı ki bir takım insanları gördü. Hepsi dişleri gözükecek şekilde gülüyorlardı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz eğer dünya lezzetlerini kesip yıkan her şeyi çok çok düşünseydiniz, yani dünya lezzetlerini kesip atan şeyi düşünseydiniz, dünyanın lezzetlerini ne yıkıyor? Mesela bir adam dünyanın lezzetiyle yaşayıp gidiyorken ölümü anlar mı işi biter. Onun için bu kadar gülemezdiniz. Eğer ölümü ansaydınız, yani bütün lezzetleri kesip atan şeyi zikretseydiniz, eksiru zikra hadimil lezzet, bütün lezzetleri kesip duran ölümü zikretseydiniz böyle gülemezdiniz dedi Peygamber Efendimiz. Dünya lezzetlerini kesen şeyi, yani ölümü çok hatırlayın. Zira kabrin üzerinden bir gün geçmez ki kabir o gün konuşup şöyle demesin. Kabir yani kabir İnsanoğlunun ilerideki nereye varacaksa kabri, benim kabrim mesela bellidir. Nereye varacaksam orada. Herkesin kabri bellidir yani. Herkesin kabri kendine seslenir. Mesela şu toprak filanın kabridir diye o toprağa söylenmiştir. Sen filanın kabrisin diye. İşte o kabir sesleniyor adama. Her gün konuşup sesleniyor. Ey bana gelecek adam, haberin var mı? Ben gurbet eviyim. Ben yalnızlık eviyim. Ben toprak eviyim. Ben kurtların eviyim. Unutma beni diyormuş adamın varacağı kabir. Peygamberimiz böyle anlatıyor. Mümin bir adam kabire konulunca hoş geldin, safa geldin. Sen üzerimde gezenlerin bana en hayırlısı ve sevgilisiydin. Bugün de senin işini üzerime alıyorum. Bana gelince sana yapacağım ben biliyorum. Yani namazında, abdestinde, zikrinde, herkese hayır hasenatında böyle bir adam ise onun kabri diyor ki sen bana gelince ben sana yapacaklarım iyi biliyi biliyorum diyor. Yine Peygamberimiz devam etti. Bunun üzerine kabir bir müminin gözünde gördüğü kadar genişler ve kendisine cennete doğru bir kapı açılır. Demek ki mümin kabire girdi mi genişler, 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 genişler ve cennete bir kapı açılır diyor. Müminin kabiri böyle olur. Sonra hoş geldin, safa geldin, sen üzerinde yürüyenlerin en iyisiydin der. Ama günahkar bir adam olursa, günahkar bir adam da defnedildiği zaman kabir ona der ki, sana ne hoş geldin derim ne de safa geldin derim. Sen üzerimde yürüyenlerin en nefret ettiği adam sen idin. Bugün senin işin üzerime aldım, sana yapacağım ben biliyorum der. Peygamberimiz devam ederek ve kabir birleşip kapanacak o kötü adama ve kaburga kemiklerini birbirine yapıştırıncaya kadar o günahkar inatsız insanı sıkacaktır. Kaburga kemikleri birbirine girinceye kadar sıktıracaktır. Allah ona yetmiş kadar yılan hazırlar kabirde. Bunlardan biri yeryüzüne bir kere üflese, yılanların bazıları üflerler böyle üflüyor. Gözü, mesela yılan üftü üflüyor, karşı taraftaki adamın gözünü kör ediyor yani. İşte o kabirdeki yılanlar, bunlardan biri üflese, dünya durdukça bir tek bitki bitmez.
Bu yılanlar kıyamet günü kabirden kalkıp sorgu, sorguya gönderilinceye kadar azap ederler. Yani kabirde yılan, yılanlar var demek ki kabirde azap edecek manasına geliyor. Ravi diyor ki, kabir, bunun arkasından Peygamber Efendimiz şöyle dedi. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Oturup düşünmeli o zaman. Benim acaba kabrim cennet bahçelerinden bir bahçe mi olacak? Acaba benim kabrim cehennem çukurlarından bir çukur mu olacak? Oturup düşünmeli yani. Oturup düşünmeli. Evet. Devam et şimdicik.